Konya Çatalhöyük mimarisi. O dönemde en az sekiz bin insanın üzerinde yaşadığı tahmin edilen Çatalhöyük'te konutlar birbirine bitişik olarak planlanmıştı ve evlerin her biri farklı boyutlardaydı. Evler güneşte kurutulmuş çamur ve saman karışımı, kerpiç, kamış, ağaç direkleri ve sıva kullanılarak inşa edilmiş, ayrıca bitişik düzenlemede yapılandırılan evler sokak kavramının oluşmasını da sağladı. Bu evlerde pencereler yoktu ve insanlar evlerine çatıdan giriyordu. İnsanların giriş çıkış sağladığı çatılarda tahtadan yapılmış bir merdiven aracılığıyla ulaşıldığı düşünülüyor. Ana odadaki bu merdivenin altına insanların yemek pişirebileceği bir ocak da bulunuyordu. Odaların içinde daha yüksek kısımlar ise uyumak ve diğer aktiviteler için kullanılmış, ayrıca ölen kişilerin bedenleri bu odaların altına gömülüyordu. Yan odalar ise depo işlevi görmekteydi. Bu evlerle ilgili bilinmesi gereken bir nokta daha var ki insanların yaşadığı yeri geçmişten güzelleştirmek istemesiyle alakalı. Yapılan kazılar gösteriyor ki Çatalhöyük evlerinin duvarlarında avlanma sahneleri ve geometrik desenlerin olduğu resimler bulunuyordu. Yapılandırırken kullanılan geleneksel yöntemlerin izlerinin yerel bölgedeki halkta hala var olduğunu görebiliyoruz. Bu şaşırtıcı bilgiler sonunda aklımıza insanlar neden evlerine çatıdan giriyordu sorusu belirmiş olabilir. Bunun cevabı araştırmacılar tarafından kesin olarak bilinmiyor fakat dünyada inşa edilen en eski evlerin insanların bir çukur kazıp etrafını taşla kapladığı ve üzerine ahşap bir çatı inşa ettiğini biliyoruz. Ayrıca dönemin şartlarında ve Konya Ovası'nda yaşayan tehlikeli canlılar sebebiyle kapıların çatılarda olmasının daha güvenli olduğunu söyleyebiliriz. Kazılar sonucunda çıkartılan duvar süslemelerinde leopar, aslan gibi figürler görmekteyiz. Konya